Evet arkadaşlar merhaba, Mehmet Burak Aykenar ben. Bir hafta sonra kontrole geldim arıları. Yine fazla bir giriş çıkış yok. Aslında çok fazla bir arı giriş çıkışı vardı biz geldiğimizde. Muhtemelen yağma yiyordu diye tahmin ediyorum. Çünkü buranın önü böyle vızır vızırdı. Şimdi yine de bir bakacağız bakalım. Şu an kovanın önünde kanat çırpıyorlar. İçeriği soğutmaya çalışıyor olabilirler. Polen getiren var. Çok fazla bir giriş çıkış yok. Bir kontrol edelim yine de.
Yetiyor mu o kadar?
Ha?
Yetiyor mu o kadar? Bunlar.
Tabii bir girişine veriyorsun bir iki pik. Sonra bekliyorum bir dakika. Sonra açıyor kapağı. İçten vere vere açıyor. Yani kitapta yazılanlar öyle.
Bak oldular.
Sen uzaklaş.
Evet.
Osman amca şekeri vermiş. Arılar içinde telef olmuş.
Nasıl telefon?
Yani içine girip boğulmuşlar hep. Şöyle. Osman amca şeker verelim dedi illa. Ama arılar içinde resmen telef olmuş. Ama hala yoğunluk devam ediyor. Arı yoğunluğu. Şimdi bir çıkarıp bakacağım. İnşallah yavru vardır. Şu şeker kabını da çıkaracağım ya. Yani arılar girmiş şeker havuzuna. Boğulmuş. İlla vereceğim dedi.
O mu şeker şeyi?
Evet evet. Yani içinde boğulmuşlar. Evet.
Çok mu bu kadar?
Ya var işte, çok dediğin otuz tane var. Neyse siz böyle vermeyin arkadaşlar. Şerbet içinde boğulmuş arılar. İçinde boğulmuş. Neyse bu dursun. Artık boğulan boğuldu. Şimdi diğer peteklere bakalım.
Şöyle göstereyim. Yani şerbet gibi basmışlar. Polen de var. Evet, polen doldurmuşlar. Biraz da bal doldurmuşlar ama yani çok az. Bunda da tamamen bal ve polen var. Az bir şey bal var. Biraz da polen ama çok az. Bu tarafa da bakalım. Yani azar azar işte kendilerine yetecek kadar biriktiriyorlar. Bunda da bal var sadece. Nasıl? Duman verelim. Bal ve polen var. Yavru göremiyorum. Heh, yavru. Kapalı yavru var. Demek ki ana arısı var ama çok düzensiz basmış. Burada da çok düzensiz yavrular var. Pek bir cacık olmaz. Burada da yavru yok. Bal polen var. Burada da bal polen var. Burada da pek bir şey göremedim. Neyse bakalım. Biraz daha takılsınlar. Bilmiyorum. Evet, bu kadar yeter.
Evet, arı var ama ne doğru düzgün bir yavrulama var, ne de yumurta, ne de bal. Kendi halinde takılıyorlar. Ben de ellemeyeceğim ya. Kendi halinde takılsınlar bari.